Merhaba. Ülkemizin farklı bölgelerinden yerel perakende zincirlerimizle sohbetlerimiz devam ediyor. Bugün İstanbul'dan Snowy Marketler Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Ulu ile birlikteyiz. Ramazan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk oğlum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Baba, şimdi <laughs> tabii soru böyle nasılsın diye gelince Ramazan Bey, baba hatlar karışıyor.
İstanbul'da iyi inşallah.
Çok da doğal oluyor. Artık bu şekilde oturumu devam ettirmeye çalışacağım. Benim için çok zor bir oturum. Tabii Özsen Marketleri İbrahim abiyle, Baştaş Marketler Feyzi abiyle çekimlerimizi yaptık. Ama benim için gerçekten zor bir oturum olacağını hissediyorum. Hem birinci kuşak, ikinci kuşak oturumu, hem bir taraftan baba oğul oturumu. Ramazan Bey diye seslenmek ayrı bir konu, baba diye seslenmek ayrı bir konu. Sen de şimdi bir anda böyle bir soru sorunca tabii yine oturumun zorluğu ortaya çıktı. Umarım keyifli, güzel bir oturum olur. Bizim adımıza da çok tatlı, keyifli bir anı olacak. Bundan dolayı da çok mutluyum ama gerçekten çok heyecanlıyım. İnşallah keyifli bir oturum olur.
Ondan şüphem yok, kuşkum yok muhakkak.
Tabii az önce Snowy Marketler Yönetim Kurulu Başkanı olarak tanıttım sizi ama neticede İstanbul Ticaret Odası, İstanbul Ticaret Borsası, Sinop derneklerine dair birçok STK, Sinop Dernekler Federasyonu, hatta lokal ve köy dernekleri, sektörümüz adına Türkiye Perakendeciler Federasyonu ve İstanbul Perder. Dolayısıyla cemiyet hayatına dair, dernekçiliğe dair, STK'lara dair çok büyük hassasiyetiniz olduğunu biliyoruz. İstanbul Perder'in de iki dönem başkanlığını da yaptınız. Sektör paydaşlarımızla bir araya geldiğimizde ya bu Perderler ya da Türkiye Perakendeciler Federasyonu gerçekten yerel perakende için bu kadar kıymetli mi? Bu kadar önemi var mı? Yani bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz diye kendi aramızda da hep konuşuyoruz. Sizin buradaki düşünceniz çok çok kıymetli. Bu cemiyet hayatındaki aktifliğinizden dolayı sizin düşüncenizi çok merak ediyorum.
Şöyle, şuradan başlayayım konuya. Siz benim dernekçilik yönümden az buçuk bahsettiniz. Doğrudur. Ben sosyallığı, sosyal yaşamı seviyorum. Sosyal işlerin içerisinde olmayı da gayret ediyorum. Dernekçiliğe gelince, özellikle sektörel dernekçiliğe, Perder'den bahsettiniz. Tabii yıllar öncesi var. Biz şirket olarak bu yıl sektörde 37. yılımız.
37 yıl içerisinde zikzaklı bir şey çizdi sektör. Perder'den öncesi de 10 yıllar önce İstanbul'da kurulan bir İstanbul Marketleri adı altında İsmar vardı esas temelinde. Ancak sağlıklı işleyemediğinden, sağlıklı yürütülemediğinden kaynaklı dağıldı. Güzel işler yaptı mı? Yaptı. Perder'in kuruluşundan beridir Perder'in içerisinde olan birisiyim ve destekleyicilerindenim. İsmar'da tecrübem olduğu için Perder'i kurarken, özellikle İstanbul Perder'i kurarken geçmişteki yaşadığımız sıkıntılar, sorunları arkadaşlarıma aktarabilme fırsatı, orada yaşadığımız yanlışları burada yapmama adına gayret etmemiz gerektiğini söyledim. Yani dernekçilikteki deneyim ve tecrübelerimi arkadaşlarıma aktardığımda da onlar da buna gönülden inandılar. Perakende ticaret tabii ki zor bir ticaret. Kolay bir iş değil. Özellikle Türkiye'de, özellikle İstanbul'da, İstanbul gibi bir metropol kentte işi 37 yıldır sürdürebilmek ki bizim gibi çok az, fakat yerel perakendeyi hep savunanlardan olmuşumdur. İstanbul Perder özellikle çatı örgütümüz olan Türkiye Perakendecileri Federasyonu'yla biz bu perderleri taçlandırdık ve de çok çok yol aldığımızı düşünüyorum. Yol aldık derken sektörün gelişimine arkadaşlarımızla birlikte çok katkı sundu bu dernekler, bu sektörel dernekler. Bugün Türkiye'nin 15 bölgesinde efendim farklı Perder adı altında derneklerimiz var. Çatı kuruluşumuz Türkiye Perakendecileri Federasyonu var. Bugün Erzurum'la İstanbul, İstanbul'la Mersin, efendim Karadeniz bölgesi sanki ortak şirketler yürütüyormuş gibi maliyetlerinin aşağı düşürülmesinde ne gibi katkılar yapıyorlar? Birbirlerine şeffafça anlatıyorlar ve biz de bunlardan istifade ediyoruz. O manada ben İstanbul Perder'i çok benimsiyorum. Türkiye Perakendeciler Federasyonu'nu çok benimsiyorum. Ve sizin de söylediğiniz gibi İstanbul Perakendeciler Derneği'nde iki dönem başkanlık yaptım. Uzun yıllardır yönetimin içerisindeyim, yönetim kurulu üyesiyim. Yine bahsettiğim Türkiye Perakendeciler Federasyonu'nda da yönetim kurulu üyesiyim.
Ticaret Odası'nda meclis üyesiyim. İstanbul Ticaret Borsası'nda efendim Yüksek İstişare Kurulu üyesiyim. Yine bizim hemşehri derneklerinde, yerel derneklerde de uzun yıllar çok aktif görev aldım. Sinop Dernekleri Federasyonu gibi, İstanbul Sinop Spor Kulübü gibi, Sinop Eğitim Vakfı gibi. Yani burada özetle şunu anlatmaya çalışıyorum. Sosyallığı seviyorum, dernekçiliği, cemiyetçiliği seviyorum. Perder'in en çok son yıllardaki başarısından bahsedeyim. Hani neden başarılı, neden önemsediğimi. Bir kere YMH adı altında bir yerli marketler buluşuyor adı altında efendim bir şey başlattık. B2B'si de içerisinde olan tedarikçilerimizle ortak bir fuar. Bu bizim birbirimizle kaynaşmamıza çok vesile oldu. Çok önemsiyorum. Bunu özellikle benimsiyorum çünkü benim ilk dernek başkanlığım yıllarında gerçekleştirdiğimiz bir projeydi ve her yıl üstüne koyarak gidiyor. Sektörde çok iyi ses getirdi. Çünkü tedarikçilerimizle buluşmamıza vesile oluyor. Özellikle ulusal değil, yerli tedarikçilerimiz, yerli üreticilerimizin pazarda yer alabilmelerine katkı sunuyor. Yine bir örnek verecek olursam Perder'in, yerel perakendenin bir araya gelerek oluşturduğu dernekçiliğin önemini anlatmaya çalışırsam, bakın biz Ramazan ayı başından beridir <clears throat> Et Süt Kurumu'yla anlaşmalı et alımı yapıyoruz. Ve bunu sağ olsun ben buradan çok teşekkür ediyorum Et Süt Kurumu Genel Müdürümüze. İstanbul yerel marketleriyle bu işbirliğini yaptı. Sonra Ankara'ya açtı. Son zamanlarda kırmızı etteki fiyat artışlarının önüne geçebilmek, fiyat baskısı yapabilme adına da bizim mağazalarımızda kıymayı 190 liradan, kuşbaşını da 210 liradan satıyoruz. Bakın bu dernekçiliğin kıymetini, önemini, yerel perakendenin ne kadar önde olduğunu gösteren bir sonuç. Bu kadar yeterli midir Perder? Yoksa ben bunu saatlerce, günlerce anlatabilirim. Derneğimi seviyorum ve bu projelerimizde de çok şükür ki İstanbul'da üyemiz olmayan yerel perakendeci, yerel market kalmadı gibi.
Kendilerine de aramızda oldukları için sizin vesilenizle çok teşekkür ediyorum.
Tabii dernek hayatını ya da Perder'i ve federasyonun yaptıklarını anlatmak bir oturumdan öte çok uzun bir projeksiyon ama neticede halihazırda bir oturum yönetiyoruz ve biraz kısıtlı bir sürede bunu yapıyoruz. Dolayısıyla şimdilik en azından son döneme dair gayet yeterli konular bunlar dernek adına. Bu konuya girip girmeme konusunda bir ikilemde kaldık. Hatta Babur abiye de danıştım açıkçası, Babur Akyol'a. Şirketiniz özelinde geçen sene işte Şubat ayında yaşanmış olan, tabii benim de dolayısıyla sürecin içerisinde süreci fazlasıyla yaşamış olduğum, hiç kolay olmayan ve kimsenin de yaşamasını kimsenin arzulamayacağı bir lojistik merkezi yangını süreci yaşadınız. Belki şirket özelinde bir konu, çok uzun uzadıya da açmak istemiyorum aslında ama çok zor bir süreç olduğunu ben de biliyorum. Dolayısıyla en azı hala süreçlerin devam ettiğini de biliyorum. Kolay bir dönem değil elbette. Kolay yaşanılan bir konu asla ve asla değil. Ama en azından o ilk dönemi, çünkü bu kadar güvene dayalı bir ticaretin olduğu ortamda, bu kadar enflasyonist bir dönemdeki geçen sene Şubat enflasyonun yoğun hissedildiği dönemlerden, aylardan bir tanesiydi. En azından o ilk süreci, o ilk dönemi, o travmayı nasıl atlattı Snowy Marketler?
Şöyle tabii aslında iyi de bir konuya değindin. Neden? Süreci nasıl yaşadık, neler yaptık? Diğer arkadaşlarımıza da Allah kimsenin başına vermesin böyle bir olayı. Burada özellikle bunun için dua ederim. Tabii bizden önce de bu tür travmaları geçiren, başına bu tür olaylar gelen arkadaşlarımız da oldu. Bir kere örnek olsun için o dönemi nasıl geçirdiğimizi arkadaşlarımızın da bilmeleri açısından doğru bir soru bu. Çünkü sadece biz yaşamadık konuyu. Tabii sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye'nin en yoğun enflasyonunun, fiyat artışlarının olduğu bir dönemde bir şirketin büyüme hedefi olan, büyümekte olan bir şirketin lojistik merkezinin tamamen yanması, kül olması çok kolay bir hadise olmasa gerek. Biz hala bir yılı aşkın bir zaman geçti, hala psikolojimiz düzelmedi. Çok kolay değil. Tamamen hiçbir şeyi kurtaramadık. Şimdi malımız yandı. Kendi şube depolarımızda efendim cep depolar bunlar. Bir günlük satışını bile destekleyici ürün yok. İnsan çok şey düşünüyor.
Buradan tüm tedarikçilerimize, tüm üreticilerimize gerçekten yine bu program nedeniyle teşekkür ediyorum. Bizi o andan itibaren hiç ama hiç yalnız bırakmadılar. Satış müdürleri, genel müdürleri, şirket patronları böyle oluk oluk geçmiş olsun için odamızdan, kapımızdan bir saniye olsun ayrılmadılar. Üzerlerine ne düşerse yapabileceklerini samimi duygularıyla ifade ettiler. Bu bizim için bir gerçekten onurdu. Biz bunu bekliyor muyduk? Evet, bekliyorduk. Çünkü biz az önce de söyledim, 37 yıldır bu samimi duygularla işimizi yürütüyoruz. Orada tüm çalışanlarımızın dayanışma içerisinde kardeşlik duygularıyla o şirketin çalışanı değil de sanki işletmecisi, sahibi gibi gecelerini gündüzüne kattılar. Efendim, gerekirse maaşlarımızı almayalım duygularıyla yaklaşanlar oldu. Tamamen bizim yanımızda olduklarını ifade ettiler ve bize moral verdiler. Şimdi üreticisi, tedarikçisi, çalışanı, biz şirket yetkilileri, yani aile bireylerinin tamamı eskisinden daha çok birbirimize sarılma, yaklaşma, dayanışma içerisinde olmamız gerektiği bilinciyle bu travmayı şükürler olsun çok kısa zamanda atlattık. Ve yeni depo arayışında bulunduk, bulduk. Bugün şükürler olsun bir yıl ara verdiğimiz yatırımlarımıza lojistik depomuz sayesinde yeniden adım atar hale geldik. Burada sektörün ben samimiyetine bir kez daha inandım. Yanımızda olmaları, ben özellikle şirketin yönetim kurulu başkanı olarak böyle bir sektörde iş yaptığıma bir kez daha inandım, güvendim. Belki de böyle bir iş yaptığım için de mutlu oldum. Biz ilk defa böyle bir şey geçiriyoruz. Kimsenin başına gelmesin. Ama dayanışma, çalışanlarıyla birlikte dayanışma içerisinde olunduğunda, tedarikçileriyle birlikte, ya kendi depolarında siparişlerimizi tuttular, ihtiyaç duyduğumuzda sevk ettiler. Yani şubelerimize kadar sevk ettiler. Bunu hangi sektör yapabilir? Yapamaz. Ben bir kez daha uzatmadan konuyu, o günlere de beynimizi tekrar çevirmeden teşekkür ediyorum o destek olan herkese.
Mutlaka tabii devam eden bir süreç. Belki bir yılı aştı. Hala ekonomik koşulları ve hala psikolojik süreçleri mutlaka mutlaka devam ediyor. Ama ilk zamanki o süreci tedarikçilerimiz ve çalışanlarımız ve aile bireylerimizle beraber atlattığımızı söylediniz. En azından ilk travmatik süreç bu şekilde geçilmiş oldu. Kimsenin de yaşamasını isteyeceğimiz bir süreç asla değil.
Aynen.
Şimdi biz hep sektörde ikinci kuşaklar olarak, genç kuşaklar olarak tabii gelecek konuşuyoruz. Gelecek hepimizin çok konuştuğu bir kelime oldu. Ama geleceğe taşırken şirketleri çok kilit kelime olan, belki de ilk bakkallarımızdan, ilk toptan dükkanlarımızdan bugüne kadar geldiğimiz süreçte bir gelenekleri var yerel perakendenin, sektörümüzün. Gelecek konuşurken gelenekleri unutmak mı gerekiyor? Hep bu inovasyon, hep gelecek kelimelerinin arasında geleneğin bir yeri her zaman olacak mı? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya geleneksiz olmaz ki, mümkün değil. Bir kere gelenekten kastımız şu, bu bir deneyim ve tecrübeyi yansıtmak. Geçmiş. Şimdi İstanbul perakendesine bakıyorsun, Türkiye perakendesine bakıyorsun. Hem federasyonumuz hem de perderimiz sayesinde sıkça sektör ortaklarıyla bir araya geldiğimizde herkes bu işin temelinden geliyor. Yani bakkallığından geliyor. Biz de bakkallıktan geliyoruz. Öyle değil mi? Yani kimse parayı bastırarak bir yeri satın alıp bu işletmeye devam etmiyor. Etse de o zaman sağlıklı yürümüyor. Biz geleneklerimizden taviz vermemeliyiz. Bir şirket olarak vermedik. Vermeme gayretinde ısrarcı olduk. Onun için 37 yıldır bu sektördeyiz ve başarılıyız. Sürdürülebilir hale getirdik meseleyi. Tabii ki geleceğe taşıyacağız. Geleceğe taşırken de ikinci kuşağımızla, sizlerle, sizin gibilerle, bu bizde değil herkeste, herkes için geçerli, onlarla devam ettireceğiz. Ben geleneklerimizin sürdürülmesinden yana tavır sergiliyorum. Toplantılarımızda, hem kendi iç toplantılarımızda hem de sektörle yaptığımız farklı ortamlardaki toplantılarda geleneğimizi unutmamamız gerektiğini, o bizi tecrübelerle donattığı için kesinlikle ondan vazgeçmememiz gerektiğini savunan birisiyim. Geleneklerimize sahip çıkalım. Evet, kendimizi geliştirelim. Sektör değişiyor. Yatırımlarımızı farklı kurlarda yapalım. Ama Geleneklerimizden asla ve asla vazgeçmeyelim. Çünkü bizim mesela kendi şirketimden örnek verecek olursam 20 yıl, 30 yıl önce işletmesini yaptığımız bölgelerde kendimiz işin başındayken, yani o mağazada yöneticilik yaparken müşterilerimizin gözleri hala bizi arıyor. O diyaloğu onlarla kuramadığımız sürece bizim yaptığımız iş bir yerde tıkanır. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Evet.
Tabii gelenek, gelecek burada ikinci kuşak, birinci kuşak, işte tecrübe, vizyon, birçok harmandan bahsediyoruz biz her ortamda, artık her konferansta, panelde vesaire. Aile şirketlerine dair ben de çok hassasiyeti olan kişilerden bir tanesiyim ve aile şirketlerinde mümkün olduğunca fırsat buldukça da incelemeye çalışıyorum. Sektörde ikinci kuşak olmam münasebetiyle karşılaştığım sorulardan bir tanesi açıkçası benim ve hep yönetim kurulu başkanımızın da bu konudaki düşüncelerine dair alıntılarla bu soruya cevap veriyorum. Kilit soru şu, aile şirketleriyle alakalı: yetki alınır mı? Yetki verilir mi? Bu konuyu Ramazan Bey olarak değil, hani baba bu konuda sen ne düşünüyorsun?
Biz yetki vermedik. Şu an karşımda bu sohbeti gerçekleştirdiğimiz Utku Tanay Ulu benim oğlum ve benim şirketimde çalışan en üst düzey yöneticilerimizden bir tanesi. Biz sana yetkiyi kendimiz gel şu işi yap demedik. Diyemeyiz de. Eğer senin içinde bu işi yapma bir duygusu yoksa diyemeyiz. Siz yetkiyi almalısınız. Ben bunu siz derken bütün gençlerimiz için, bu sektördeki ikinci kuşak, üçüncü kuşaklar için de söylüyorum. Bunun Türkiye'de örnekleri çok. Yetki verildiği zaman bir yerde tıkanıyorsunuz. Ama yetki alma arzusu varsa, hevesi varsa, ki ben o konuda çok şanslı birisiyim, bir babayım ve bir şirketin yönetim kurulu başkanıyım. Hem şirket ortaklarımız hem de üst düzey profesyonel yöneticilerimiz noktasında gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Aile bireylerimizden şirketin bünyesinde insanlar var, kardeşimin çocukları var, benim oğlum var. Onlar istedi, biz de bu işi verdik.
Bir kardeşimizin oğlu istemedi, saygı duyduk. Bu işi yapmayacağım dedi. Ona zorla bu işi veremezdik. Ben bu işi yapmayacağım diyen bir kişiye yetki vermeniz doğru olur mu? Olmaz. Onun için ben yetki verilir değil, yetki alınır. Yani talep edilir. Talep eden insana verilirden yanayım. O zaman başarı geliyor. Aksi takdirde gelmiyor. Ben bu konu hiç uzatılmadan herkesin böyle yapması gerektiğini de savunan birisiyim.
Tabii oturumun yavaş yavaş zaman anlamında sonuna gelmeye başlıyoruz ama
Bu kadar kısa mı?
yani 20-25 dakika bandında tutulması söylendi.
Değil mi?
Çok devam da edebiliriz. Öyle bir kriterimiz yok ama biz diğer konuşmacılara saygı gösterme açısından belli bir ölçüde bırakmamızda fayda var. Yoksa benim için de çok keyifli, unutulmaz bir sohbet tabii ki. Ama en azından son soruyla oturumumuzu sonlandıralım. Tabii yerel perakende biz ikinci kuşaklar, üçüncü kuşaklar 85'ten bugüne gelen bir hayat. Feyzi abilerle konuştuk. Baştaş Marketler 95'ten bugüne gelen bir süreç. Özsan Marketleri İbrahim abiyle konuştuk. Neredeyse 60 yıl, dile kolay. Orada üçüncü kuşaklar aktif. Yerel perakendenin geleceğine dair ki biz yerel perakendenin çok iyi yerlere geleceğini ve yerel perakende olmadan perakende sektörünün kurgulanamayacağına inanan kuşaklarız. Hem birinci kuşaklar hem bizler hem üçüncü kuşaklar. Biz ikinci kuşaklara ve üçüncü kuşaklara, aslında yeni kuşaklara diyelim ve tabii bu şirketleri sadece aile olarak yönetmiyoruz ve genç profesyonellerimize yerel perakendeye dair, geleceğe dair söyleyecekleriniz var mı?
Bir kere o ikinci kuşak, üçüncü kuşak neyse bu işi severek yapmalılar. Kendilerini geliştirmeliler. Bakın ben şu anda memleketimdeyim. Hatta köyümdeyim. Eğer emanet ettiğim, emanet bir demeyelim, bunlar işin sahipleri artık. Bu güveni vermeseler idi, ben bugün burada rahatça tatilimi yapamaz, köyümde vakit geçiremezdim. Mümkün değil. Yerel perakende siz bir perakende ticareti özellikle Türkiye'de düşünülemez. Geçmişte bize işte büyük uluslararası firmalar Türkiye'ye geldiğinde bize 3 yıl, 5 yıl ömür biçtiler. Bunu bütün arkadaşlarımız da her platformda savunur. Bitecek, yerel perakende kapatacak, herkes bir gün devretmek ve kapatmak zorunda kalacak gibi laflar söylediler. Evet, aramızdan ayrılan birçok arkadaşımız oldu. Sektörden çekilen, devreden farklı nedenlerle oldu. Ama bugün çok şükür Türkiye'de 8-9 bine yakın yerel perakendeci var. İstanbul ona keza. İstanbul perakende sektörünü yönlendiren, yöneten yerel perakendedir. O anlamda yerel perakendesiz bir perakende ticaretinin düşünülebilme şansı asla ve asla yoktur. Çünkü biz mağazalarımıza alışverişe gelen insanları kapıda karşılar, kapıdan uğurlarız. Müşterinin veli nimet olduğuna inanırız. Onlar mağazalarımıza gelen müşterilerimiz evlerimize gelen misafir gibi kabul eder. Kapıda karşılar, kapıdan uğurlarız. Bizler nasıl akşamları evimizde çay kahve içmeye gelen komşularımızı evimizde nasıl ağırlıyorsak, bu mağazalarımıza alışverişe gelen insanları da bu şekilde. Bunun eğitimini ikinci kuşağımıza hep anlatıyoruz. Herkes anlatıyor. Biz anlatıyoruz. Bizim anlatmamız yetmiyor. Herkes anlatıyor. Anlattığı için de ikinci kuşak, üçüncü kuşak dediğimiz grup bu işi seviyor, benimsiyor ve yürütüyor. Eğer onlar bu işi benimsememiş olsalardı, ilk sorunuzdaki hani bir gelenek meselesi var ya, hep geleneğimizde olan şey bu. Yaşatmamış olsaydık bugün yerel perakende diye Türkiye'de herhangi bir şirket ve sektör olmazdı. Biz bir de çok nimetli bir işte yapıyoruz. Düşünebilir misiniz? Ya üretici tedarik firması geliyor sana, randevu alıyor, geliyor. Malını satmak, tanıtmak ve pazarlamak için kapında çaba sarf ediyor, uğraş veriyor. Satın alma kategori yöneticilerimiz kanalından. Malı depona lojistik merkezine sevk ediyor. Oradan biz kendi lojistik araçlarımızla mağazalarımıza gönderiyoruz. O ürünü satabilme adına o ürünün sahipleri, işte üreticileri üzerine düşen sorumluluğu yerine getiriyor. Efendim zamanında tahsilatını alabilmek için efendim çaba sarf ediyor. Ürününü satamazsa kardeşim gel ürününü satamıyorum iade yoluna. Ya bu nimet olan sektörde başarısız olabilme şansımız var mı? Başarısız olan arkadaşlarımız çok yok ama başarısızlıklarının sebeplerini bir başkasında değil kendilerinde arasınlar. Bu bizim için nimet bir. Biz bu işi yapamıyorsak hiçbir işi yapamayız diye düşünüyorum. Bu kadar zevkli, keyifli, Efendim bir sektör içerisinde iş yapıyoruz. Ben sizin kanalınızdan bütün işletmecilere, bütün arkadaşlarımıza bereketli işler diliyorum. Selamlarımı iletiyorum. Başarılar diliyorum. İşini iyi yapan başarılı, iyi yapmayan başarısız. Bu kadar basit.
Benim için gerçekten gelecekte de çok güzel hatırlayacağım. Başlarken de çok heyecanlandım. Şu anda da hala heyecanımın devam ettiği bir oturum oldu. Baba oradan işte köyden bizi kırmadığın için, sadece beni değil Babur abiyi de Erdal abiyi de kırmayıp oturumumuza katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Sektöre dair söylediklerin ve biz genç kuşak ve genç profesyonellere dair çizmiş olduğun yol için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben Babur Bey'e de sizin kanalınızla çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sektöre çok büyük katkıları var. Özellikle son yıllarda yaptığı bu ortak akıl konferanslarının ben faydalarını çok görüyorum. Arkadaşlarımız da söylüyor. Bu söyleşilerimiz de o konferans içerisinde yer alacak biliyorum. Ben tekrar sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum Babur Bey'e. Selamlar. Bize de böyle baba oğul söyleşisi verdiği için Tanay beni köyde de rahat bırakmadın. Öyle görülüyor. <laughs> Burada işin bir tarafından işin içine soktun. Başarılar diliyorum size de.
Ben tekrar teşekkür ediyorum baba. Herkese keyifli konferanslar diliyorum. Görüşmek üzere.